Ali Tatvani anlatıyor. Şam'da valiyken bir arkadaşımız bizi akşam yemeğine davet etti. Arkadaşlarımızla birlikte davetine icabet ettik. Akşam yemeğini yedikten sonra bir şeyin nefesimi daralttığını, boğazımı sıktığını hissettim diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlarımdan müsaade isteyip kendimi sokağa zor attım diyor. Gecenin karanlığında yol alırken bir kadının ağlama sesleriyle irkildim. Kadının yanına gidip sevgili kardeşim senin için yapabileceğim bir şey var mı diye sordum. Allahu Ekber. Kadın gözyaşları içerisinde kocasının çok zalim biri olduğunu, kendisini dövdüğünü, çocuklarıyla tehdit edip sokağa attığından bahsetti. Ben de neden kadıya gitmiyorsun dedim. O da kadıya sesimi nasıl duyurabilirim ki, ona nasıl ulaşabilirim ki dedi. Çağımızın problemi. Kadı gözyaşları içerisinde anlatıyor. Diyor ki kadın farkında bile değildi. Allah kadıyı boğazından çekerek kadının ayaklarına kadar getirmişti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kadıyı gece yarısı o evden çıkaran şey neydi? Boğazını sıkan şey neydi? Kadının ayağına kadar getirip ona derdini, tasasını sorduran şey neydi sevgili dostlarım? Hiç aklediyor muyuz? Hiç düşünüyor muyuz? Karıncanın ayak sesini işiten Rabbimin bizim aklımızdan ve kalbimizden geçenlerden haberdar olduğunun bilincinde olmamız lazım. Nasıl bir dert ve tasa içerisinde olursak olalım, Allah'ın bize rahmetini göndereceğinden asla ve asla şüphe etmeyelim. Allah'ın merhametinden asla ve asla şüphe etmeyelim sevgili dostlarım. Hangi şart ve koşul altında olursak olalım bilelim ki Allah bize yardımını ve rahmetini gönderecektir. Hangi şeriat mensubu olursak olalım bilelim ki Allah bizi darda ve sıkıntıda koymayacaktır. Özellikle şeriat mensubu kısmının altını çiziyorum. Din mensubu demiyorum. Çünkü kainatta tek bir din var. O dinin adı da İslam. Hazreti İsa'nın şeriatı İncil'di, dini İslam. Hazreti Musa'nın şeriatı Tevrat'tı, dini İslam. Hazreti Davud'un şeriatı Zebur'du, dini İslam. Hazreti İbrahim'in şeriatı Haniflikti, tevhiddi, dini İslam. Hazreti Musa, Hazreti Muhammed'in şeriatı da İslam'dı, dini de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tek bir din mensubuyuz. Ve bu din mensupları şunun bilincinde ve farkında olmalı. Allah bizimle. Allah'ın rahmetinden, merhametinden asla ve asla ümit kesmememiz gerektiğinin bilincinde olmamız lazım. Allah'ın merhametinden ümit kesenden daha zalim kim olabilir sevgili dostlarım? Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun.